Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün odam için minik yılbaşı ağacı süsleyeceğiz.
Evet, bu ağacı Bade için aldık. Bade'nin odasında da küçük bir tane ağacımız olsun istedik. Şimdi bunu süsleyeceğiz.
Burada süslerimiz var.
Evet.
Işıklarımız var.
Evet.
Ve
Yılbaşı şapkalarımız.
yılbaşı şapkalarımız. Niye üçünü de getirdin? Annem yok ki.
Olsun, annenin takacak ama şapkamızı en azından görmüş olurlar.
Bu benim şapkam. Şöyle. Bu annemin şapkası. Şöyle. Bu da babamın şapkası.
Evet.
Şöyle. Arkalarında hediye var. Bakın hediye var arkalarında.
Şey mi hediyeler? Bakabilir miyim ben?
Üfleme.
He, şu maske ve üflediğin zaman uzayan. Neydi onun adı?
Kurbağa diye.
Kurbağa dili. <laughs> Kurbağa dili var.
Ama hiç bana kırmızı. Benimki yeşil.
Benim kurbağa dilim de sen alabilirsin. Hadi bu arada getir süslerini, başlayalım.
Bu süsleri nereye koysak şuraya koyalım mı?
Ben tutabilirim.
Dur. Tutma.
Al.
Şu sandalyeyi alalım.
Al, evet. Sandalyeye mi çıkacaksın?
Şuraya koyalım. Ya da buraya koy, süsleyelim öyle. Ya da çıkayım, evet. Poşeti de şuraya koy. Ben.
Ah.
Ne oldu?
Sanki bir şey düşürdüm ama bulamadım. Aa, şu kareler de güzelmiş.
Hediye paketi.
Hediye paketi, evet.
Bu arada arkadaşlar bunların ipleri yok ama şöyle hani ağaçların minik şöyle şeyi var ya dalı. Onları buradan böyle ile geçireceğiz.
İpi olmayanlar en son dursun.
Koptu tabii.
Önce şunları takalım.
Bir tane daha hediye paketi.
Onlar en son yaparız.
Dur, büyük şeyde yapacağım.
Aa, şu simler çok güzel.
Hediye paketini de buraya takalım. Bu arada durun bir dakika. Arkadaşlar dün ben dur. Şu filmi bakın şöyle. Böyle çaldıracakken tam elimin burasını kestim. Dün de benim şeyimin şeyini yapacaktım. Onda da baş parmağımın şurasını kestim. Yani ya iki yerimi de kestim dün ya. Her yerim.
Geçmiş olsun.
Tabii şurası kanadı. Şurası. Ama diğer yeri kanadı.
Ama yani baş parmağımı hissetmedim bile.
Geçmiş olsun Badeciğim.
Kanadığını.
Bir daha dikkat et o zaman.
Evet. Neyse kanasın.
Dikkat etmediğin için kanıyor.
Kanasın, hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Ben bebek miyim?
Bebek değilsin ama canın acır. Bazen iz kalır. Davul mu şu? Bu ne?
Davul. Pem davul. Ama her dala bir tane süs takacağız. Davul
Çok olmaz mı o zaman?
olmaz. Hızlı hızlı yaparsak videomuz daha iyi olur. Daha kısa olur yani. Video.
Hızlı mı yapalım hepsinde?
Evet. Hızlı hızlı yaparsak videomuz daha çabuk biter. Ama çok da çabuk, ama çok da hızlı yapmamıza gerek yok. Çünkü o zaman video çok kısa olur.
Ama bu kısımdan en azından hızlı olması lazım.
Arkadaşlar bugün hayır.
Ne güzel bu süsler böyle.
Bence de. Ama hediye paketlerini arkadaşlar bu arada durun bir dakika, şeker bulabilirsem. Buraları şeker de.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar bu şeker gerçekçiye benzemiyor mu? Bence bu şekerlere ben bayıldım. Ben bu şekerlere vallahi billahi bayıldım.
Davulları nasıl takıyorsunuz?
Davulların şeyleri var. Mesela onlara en son bakarız. İşte bunları var. Bunları böyle geçireceğiz, öyle takacağız. Ama bulamazsınız şimdi. Ona davulları en son takarız.
Tamam. Aa, yine simli.
Bende de bir tane simli var. Sen de bende de mavi.
Mavi simli.
<laughs> Ellerimiz sim oluyor. Neyse. Arkadaşlar çok eğlenceli ağacı süslemek. Siz de süsleyin mutlaka ağacı.
Evet.
Önce dallarını düzelttik biz. Zaten.
Evet, geçen sene hepsi yamulmuş kalmış.
Aynen. Bu arada ben genel müdür okuluna geçen seneden beri gidiyorum.
Kaldırdığımız için o ağacı.
Gösteri bile var. Yani İngilizce, folklor, jimnastik, zumba, değerler.
<laughs> Evet.
Tabi bu sene değerler yok. İngilizce, drama. Bütün ders.
Genel müdür okulu değil orası.
Ne?
İşte kreş orası.
Ha, orman genel.
Orman Genel Müdürlüğü kreşi.
Ne? Nereye gitti top? Ha, şurada.
Şuradan topu alayım ben. Ağacımız çok güzel oluyor. Vallahi. Şöyle bir yukarıdan bakalım.
Bence oldu.
İyi oluyor.
Süslerin hepsini kullanacak mıyız?
Evet. Hepsini kullanacağız.
Ama da çok varmış.
Çok var tabii, sen ne sandın? Ağaç böyle süslenir. Çok süs olur ama ben en çok bu kadar ağaç istiyorum.
Daha büyüğünü mü?
Evet. Daha büyüğünü istiyorum.
Daha büyüğünü alalım daha sonra. Şimdi bu küçük küçük ağacını idare et.
Ondan sonra büyük ağaç.
O senin odan için küçük ağaç daha mantıklı. Büyük ağacı nereye koyacaksın? Hiç düşündün mü?
Salona koyarız. Salonumuz bir renklenir. Ama ışıklarını en son yapacağız. Ben de kulaklık sipariş edeyim hemen.
Evet.
Hemen ben kulaklığımı alıyorum. Çok karışık ya.
Yeter mi ki bu kadar?
Yetmiyor. Daha bir sürü dalı var.
Hepsini koyacak mı? Her dalına koymayalım. Nasıl kaldırsın ağaç?
Kaldırır kaldırır. Biz yaptık ona. Bunu yaptık ya biz. Yapalım. Çok yoruldum. Ayaklarım koptu.
Ben de yoruldum ama uzun sürüyor.
Aynen ya. Neyse. Bazen sıkıcı şeyler de önemlidir.
Sıkıcı şeyler de önemlidir. Evet. Başka anlatmak istediğin bir şey var mı kreşle alakalı falan?
Ay. Ya, gerçekten çok eğlenceli okul. Ama Zumba geçen sene ilk geldiğimde hemen başlamıştı. Ama bu sene biraz okulun gösterisine doğru başlayacak Zumba. Çünkü zaten geçen seneden bilenler var. Mesela ben.
Yine mi zumba yapacaksın?
Allah'ım. Nereye gitti? Ah.
Yer bulamıyorum. Nasıl oldu bu iş?
<laughs> Ben gayet de buluyorum.
Şu küçük pembeler de hoşuma gitti ama şunları çok takamadım. Aa, aynı yere taktım.
Küpe gibi. Ne aynı yere?
Şu pembeyle şey.
<laughs> Aynı yere takma. Aynı yere takarsan o kadar çirkin oluyor ki.
Çok da çirkin olmaz ya, dursun.
Çok çirkin oluyor aynı yere takarsan.
Ne olacak ki? Aa, bunun şeyi düşmüş. Üzerindeki şeridi.
Bir şey olmaz. O da öyle şeker.
O da öyle şekil aynen, hiçbir şey olmaz.
Zaten o düşmüştü, boşver. Bana bir sürü simli geldi. Süslerimiz çok azaldı.
İyi bitirdik ha.
Aynen. İyi bir ağaç oldu. Şu da pembe gibi. Biraz pembe gibi, biraz da gri gibi.
O rengin adını ben de bilmiyorum. Annem bilir. Bana kalırsa evet, turuncu pembe gibi bir şey.
Annem. Ben gri pembe.
Pudra mıydı?
Pudra mı? Zaten nemlendiricimi süreyim hemen.
Ne nemlendiricisi yine?
Sonra nemlendirici işte. Nemlendirici nerede?
Ah!
Yok.
Kırıldı ya çubuğu.
Ah baba. Niye oldu? Ya niye aynı yere taktı?
Hayır, bunu daha aşağı indirdim. Bunu uca takacağım diğerinde, o yüzden.
Nerede nemlendiricim? Bez. Bebek bezi.
Şunlar değil mi bu taraftakiler?
Onlar hoş neyse. Ruj süreyim bari. Haha, Kaan için.
Saçmalama istersen.
Kaan için. Muhammed için mi?
Saçmalamayalım.
Mehmet için ve ne için bilmiyorum. Çıkar mısın konu? Gerçekten çok güzel oldu.
Ben sana yardım etmeye geldim.
Video
Sen yapmıyorsun. Bunların plastikleri nerede?
biliyorum. Evet. Oranın plastikleri yok. Ha. Sonlara geldik artık. 100 tanesini taktık. Plastik, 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 plastik. İşte bir tane daha plastik bu. Bu ne ya?
Hepsini mi takacağız?
Evet de ben bunları nasıl takacağımı da anlamadım. Evet taktım, tamam.
Ben davulları şöyle yapıyorum.
Nasıl yapıyoruz?
Trompet mi davul mu artık?
Ay öyle değil.
Şöyle uçlarından geçiriyorum.
Evet, çirkin ya.
O plastikleri şey yapalım. Bak şuradaki hediye paketleri var. Onları da kullanalım. Bunları çünkü takacak hiçbir yerimiz yok.
Biliyorum.
Tak. Plastik lazım. Ama bu sefer davullarda olmayacak plastik.
Olmasın onlar.
Plastik bitti.
O yüzden şeylerde yap.
Plastik bitti diyorum. Bitti. Evet. Çevirir misin abi?
İşte bir tane boş yer buldum.
Burada da yer yok. Gel. Masayı biraz bu tarafa doğru çekebilir miyim?
Nasıl buldum boş yer.
Ben senden daha çok taktım.
<laughs> Peki.
Çünkü ben daha önce de takmıştım.
Sen daha tecrübelisin. Ya bu davulları ne yapacağız?
Ne bileyim işte ya, tak bir yere. Ben olsam davullara geçerim. Yani. Davullar olmaz.
Aa, ataçla tutturabiliriz.
Ne yapacağım?
Bunlar ataç işte. Şöyle şuradan geçirelim ipinden bak. Tamam, şimdi bunu da buraya takabiliriz artık.
Nasıl geçireceğim?
Böyle. Göstereyim sana şimdi. Hayır, açma. Açmana gerek yok.
Hı.
O şeyi, davulu getir.
Ne?
Şimdi şu ucunu geçir onun içinden. Bir tanesini aynı açık gibi ipten geçir. Hayır, oradaki değil. Şuradaki ipten geçireceksin.
Bunda.
Hayır, şuradaki sağlam iplerden aynen. Geçir ucunu iki onu. Aynen orasını. Heh, geçir. Evet, çevir şimdi. Bir kere daha çevir. Evet. Şimdi içinde kaldı. Şimdi onu tak. Aferin sana. Ataş kullanmaya karar verdik. Çok da mantıklı oldu.
Toplara buna gerek yok. Toplara takmamıza gerek yok. Şu hediye paketinden takın.
Yok ama hediye paketini de takabilirsin. Badeciğim hiç yer kalmadı maşallah.
Oldu.
Şurada bir tane gördüm. Al şunu da. Topları takmaya gerek var mı? Dursun bu toplar ya.
Hayır. Hayır, onlara takma. Onlar zaten takılıyor. Hayır, şunu çıkar. Aynı yere takma.
Bak o aşağıda ama diğeri yukarıda. Aynı yerde değiller. Ne istiyorsun?
Aynı yerde olmasın.
Aynı yerde değil. Biri aşağıda biri yukarıda.
Aynı yerde. Hadi bir tane yer buldum. İşte. Bitti. Bitmemiş. Benim şeylerim bitti. Poşette hiçbir şey kalmadı. Normal.
Ah, sonunda bitti.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı poşetimizde.
Bade'nin küçük yılbaşı ağacı.
Video
Şimdi ışığını ver. Işığını nasıl verelim onu?
biraz uzun sürdü.
Aa, şapkalarımızı da ver.
Biliyorum. Ama yani çok uğraştık, yoruldum.
Ver ver şapkamızı da ver. Bayağı uzun sürdü.
Ya aynen.
Siyah benimkiydi.
Ben kendimi için takayım.
Tak.
Ni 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 ni. A a. Ni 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 ni. A. Evet arkadaşlar, benimki oldu. <laughs> Çok komik oldu. Bunları nasıl yapacağız? Şurası. <laughs> Ne nasıl yapacağız? Ben sarıyorum.
Dur bir tanesini şu en üstten başlatalım. Hop.
Diğer ucundan da ben
Sonra şöyle. Dur.
şöyle ben
Sonra şöyle.
en altından.
Şu aralarına. Dur dur onu çevirme. Onu çevirme. Tek bir yerden çevirelim. Gel sen de bu tarafa doğru dön.
Niye ben bu tarafa doğru dönüyorum?
Allah Allah. Önce ışığı yapsak daha mı mantıklıydı sanki?
Ne?
Önce ışığı mı yapsaymışız?
Ne ışığı?
Ay bu ışığı şu ağacın aralarına falan girsin diye.
Olabilir. Şöyle geçirelim. Ben geçiyorum şimdi.
Hayır o tarafa doğru gelmeyeceksin. O taraftan geleceksin. Ya da sen sabit tut, ben zaten çeviriyorum.
Top düştü.
Evet o yüzden toplardan önce ışığı mı yapsaymışız? Sonra topu mu toplar yapsaydık düşmezdi hiçbiri.
Nerede bunun yeri?
Ay, çevril artık.
Nerede bunun yeri? Burada bir tane yer bul.
Çevril artık.
Bak bak.
Heh. Şuraya takalım.
Çevir bir kere daha. Tamam.
Bir kere daha, bir kere daha. Bunu da bu tarafa doğru.
Takalım mı fişe?
Şöyle takalım. Kara göze kaşa benzer dünya. Gecene bak bir yerde.
Dikkatli ol.
Sen tak.